Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk Rubble'da Rubble en kolay burada çıkar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, haritada Rubble Camp yazan yere gelin. En kolay burada kesebilirsiniz arkadaşlar. Buradan çadırlardan geçip Rubble'ları kesebilirsiniz rahat rahat. En kolay burada Rubble kesiliyor. İkinci yerimize geçecek hemen arkadaşlar. İkinci ise ise bir dakika arkadaşlar. Korsan. Eğer bounty'de yani pirate çıkarsa, yani pirate korsan demek. Yani pirate. Evet arkadaşlar, ikinci yerimiz pirate arkadaşlar. Direkten Pirate Bay yazan yere gelin arkadaşlar. Direkten buradan kesmek yerine direkt içeri girebilirsiniz arkadaşlar. Şurası arkadaşlar. Şuradan içeri girin. Buradan rahat rahat kesebilirsiniz böyle pirate'ınızı. Bounty kutu arkadaşlar. Onlara rahat rahat yani hasar görmeden arkadaşlar falan size saldıramaz bakın. Deneyip bir dakika gel bakalım. Bakın olmuyor. Yani saldıramayacağı için rahat rahat kasabilirsiniz. Burada mantıklı olan. Şimdi arkadaşlar üçüncü yerimize geçecek. Bu sefer ise yarasa. Bat. Yani yarasa. Yani herkes arkadaşlar bunları çok bilmiyor ama bakalım başlıyor. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımızdan biri S A video diyor. A bize. Heh. Şimdi arkadaşlar bakın. Yarasa istiyorsanız arkadaşlar bak Swamp'taki bu yere gelin arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu yere gelin Swamp'taki bakın Yorktown yazan yere gelin arkadaşlar. Buradan gidin bu tarafa, benim gittiğim gibi gelin. Burada arkadaşlar bu kapıyı göreceksiniz arkadaşlar. Görmüyorsanız arkadaşlar buraya direkt bomb koyup geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an yapmıştım. Ha. Yani galiba bomb koyup geçiliyordu. Tam olarak bilmiyorum. Burada işte yarasalar arkadaşlar. Burada yarasa avlayacaksınız. En kolay burada avlanır arkadaşlar. Şu an aha bir tane var. Ha geliyorlar. Buradan en kolay yarasa bounty de burada yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilmeyenler öğrenir. Şimdi arkadaşlar Dark Blob. Yani onlar aslında iki yer var Dark Blob için arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bakın şurada bir Dark Blob var. Bakın arkadaşlar şu taraflar daha mantıklı olur. Bakın şu yeşillik alana doğru bakın arkadaşlar, hemen hızlıca getireyim. Heh. Bu tarafta arkadaşlar blob kaynar. En kolay burada yapılır arkadaşlar. Burada boss çıkma ihtimali daha yüksek. Bir tane daha yer var ama burada en yüksek boss çıkma ihtimali burada arkadaşlar.
Yani buradan rahat rahat blobunuzu kesebilirsiniz. Bunlar en kolay kesme yöntemi de ise arkadaşlar buraya doğru yapıştırabiliyorsunuz bunları bir kılıçlayınca. Yapışıyorlar arkadaşlar birbirlerine falan. O yüzden rahat kesebilirsiniz. Gelmişken Rab-, Okçu Rubble'ı da göstereyim arkadaşlar. Okçu Rubble buradan da eğer size Okçu Rubble gelirse arkadaşlar direkten buraya gelip aynı zamanda Okçu Rubble'da kesebilirsiniz. Yani çalıdan çıkıyor. En kolay buradan kesersiniz arkadaşlar. Yani Swamp'ta da kesebilirsiniz ama burada bounty yaparsanız hem zamandan kazanırsınız hem de daha rahat kesersiniz. Çünkü Swamp'ta adamlar size saldırabiliyor. Bombalar falan sıkıntı oluyor. Dev slime falan geliyor. O yüzden en rahat orada kasabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir de şimdi Green Blob göstereceğim. O Dark Blob'tu. Şimdi Green Blob nerede? Gelin arkadaşlar. Şimdi hemen gidiyoruz Green Blob'un yanına. Hemen burada zaten Swamp'ın olduğu için bu sefer video durdurmam gerek kalmadı. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Hemen bakın haritadan. Bakın buradan buraya geliyorsunuz. Swamp'ın yani şurada tarafa. Buradan çıkıyorsunuz yukarı. Sarmaşıktan yukarı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan gidin. Gene sarmaşık var. Oradan biraz ilerleyeceğiz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz zaman alacak ama. Hadi. Burada chestler de var. Onları da açabilirsiniz. Güzel olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan hem arkadaşlar size hasar verebiliyor mu? Yok, veremiyor. Tamam. Güzel. Burada en kolay burada güzel kasarsınız arkadaşlar. En kötü bak buradan slime'ını kasarsanız bu boss da buradan daha güzel gelir. Hatta oradan da yapmak istemiyorsanız buradan da devam edip slime'ları öldürebilirsiniz. Burada da balıkçı var, oradan onu o loot balık şeylerinden kullanabilirsiniz. Buna verip gratis kazanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar nerede? Bandit. Bandit şimdi göstereceğim arkadaşlar size. Bandit, ha, bandit yazın. Bandit. Heh. Anladınız siz arkadaşlar, neyse. Arkadaşlar bunun için tabii ki de bir, bir item lazım olacak arkadaşlar. Draenstone ihtiyacınız olacak. Eğer Draenstone varsa bandit çıkar ama size Draenstone yoksa arkadaşlar bandit çıkmaz görevlerde gördüğünüz gibi. Bu taraflarda bandit, yukarıda da daha da var chestler falan, onları göstermeye gerek yok bu videoda. Bandit işte yeri. Oraya gelirsiniz arkadaşlar. Böyle böyle basılı tutuyorsunuz, yukarı çıkıyor zaten. Şimdi arkadaşlar size hemen Spider göstereyim, örümcek hemen. Spider. Oyunda Spider nerede bulabilirsiniz örümceği? Hızlıca gidelim. Hoş biraz. Tamamdır. Hızlıca geldik Spider arayasına. Birlikte de mesajlar geliyor. Arka arkasını kesmem ben. Ha. Lütfen. Ha. Spider da burada arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Şu Big Kitty'nin yan taraf şeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Yani Graal Kitty'nin yan taraf kiti yerindeki ya da buradan örümceğinizi kesebilirsiniz. Bounty'de çok işinize yarayacaktır. Rahat kesmek istiyorsanız direkten burayı seçebilirsiniz. En, çünkü burada var. Bir de aslında bir yer daha var örümcek için. Orayı da göstereyim. Belki burası zorlayabilir sizi. Orada daha da iyi yapabilirsiniz. Örüm, diğer canavarlar için de iki yer, kaç yer var ama yani ben tek bir yer göstereyim, daha iyi, kolay yerler göstereyim diye düşündüm. Ee, şimdiki arkadaşlar Lizardons ve Crab olacak. Yani yengeç ve Lizardons. Bak buradan da Onut'tan da kesebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiki arkadaşlar Lizardons. Evet arkadaşlar, Lizardons için burası. Aha geldik. Arkadaşlar bakın. Şu Stone Shop'u görüyor musunuz arkadaşlar? Bak burası. Şurası arkadaşlar Stone Shop gördüğünüz, bakın şu taş yeri. Oradan arkadaşlar görüyorsunuz benim gibi. Buradan geçince tada, bunlar Lizardons arkadaşlar. Bunları en kolay burada kesebilirsiniz. Lizardons'u keseceksiniz. Yengeci göstereyim size direkten. Yengeç, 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 yengeç. Yengeç, yengeç. Comet yengeç. Arkadaşlar yengeç yeri ise burası arkadaşlar, Desinti. De yengeç kolay. Ama en rahat yani, daha fazla kesmek istiyorsanız daha fazla rahat. En rahat bakın arkadaşlar. Bir dakika. Niye oraya gittim ki? Neyse. Şu tarafta. Aha. Burası arkadaşlar adalarda iki tane ada gördünüz. Bir tanesi burası arkadaşlar. Diğeri de iyi de bu daha kolay yani. İkisi de yani buradan rahat rahat yengecinizi kesebilirsiniz bounty'de. Bu da çok işinize yarayabilir. Bakalım başka nere kaldı?
Sıra son yer galiba, tam olarak emin değilim. Evet, çoğu yer gösterdim yani galiba hepsini gösterdik. Son yer olarak yılanlar göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonrası bitmiş oluyor video. Hemen arkadaşlar Big Kitty'ye gidiyorsunuz arkadaşlar direkten. Yılanların arası bir adada arkadaşlar. Heh. Bu adada aslında yılanların arası, o yüzden herkes öğrensin diye yapıyorum da biraz. Biraz zaman alacak yılan adasına yetişmek. Birazcık ileri. Oo, bayağı zaman alacak. Birazcık durdurun videoyu. Evet arkadaşlar, geldik yılan yerine de arkadaşlar burası. Burada da kasabilirsiniz arkadaşlar. Şurada da, şu tarafta da kasabilirsiniz gösteriyorum. Burada ama en, en iyi güzel buradan kasarsınız. Yılanın boss'u da var burada arkadaşlar. Buradan boss da çıkartabilirsiniz yılan olarak. Ve bütün ayarlar bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, tüm bildirimleri açmayı unutmayınız.